Selam dostlar. Bu videoda sizlere yeni çıkardığım kursu tanıtmak istiyorum. Öncelikle burada e, kursumuzun adı LangChain L L M destekli kendi yapay zeka uygulamanızı geliştirin. Aslında bu ismi özenle seçtim çünkü tam olarak kursun yapısını anlatıyor. Kendi yapay zeka destekli uygulamalarımızı çıkarmak üzerine bir kurs bu. Tamam mı? Eğitim seti diyelim. Bu eğitim setinde kendi uygulamalarınızı bir yapay zeka modelini nasıl entegre edebileceğinizi ve entegre edebilme sebeplerinizi, yani hangi şartlarda entegre etmelisiniz, ne işinize yarar, nasıl kullanmalısınız gibi pek çok konuya değiniyoruz ve tabii bunları nasıl yapabileceğinize de değiniyoruz. Birincisi, bu kursu nasıl izleyeceğinizi zaten buradan görebilirsiniz. Bunun dışında iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci bölümler YouTube kanalımda zaten varlar. Onları buradan görebilirsiniz. Yani şuradan başlayıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şu kısma kadarki kısmı buradan da görebilirsiniz. Tamam mı? Aynısı. Yani kursu almadan önce YouTube'dan da buna bakabilirsiniz. Keza e, devamında ne var bunun? En önemli kısım burada başlıyor. Kendi özel yapay zeka chatbot asistanımızı yapalım diye bir bölümümüz var. Bunun içerisinde de e, pek çok kendi çektiğim videolar yer alıyor. Buralarda bir yapay zeka modelinin çalışma prensibini, niye öyle çalıştığını, hatta bunu kullanarak kendi uygulamalarımıza nasıl entegre edebileceğimizi, gördüğünüz o ChatGPT'nin işte e, chatbot ekranları gibi ekranları kendimiz nasıl kolayca yapabiliriz, tamamen açık kaynak frameworkleri kullanarak neler yapabiliriz, bunun cevabını alıyor olacağız. Ve şunu belirteyim, kurs boyunca arkadaşlar tamamen pratiğe odaklandım. Yani direkt elimizi hamura sokuyoruz, tamam mı? Yani direkt işi yapma, yapmaya başlıyoruz ve işin içerisinde öğreniyoruz. Ve bunu yaparken göreceksiniz zaten kendi tamamen kendi özelimizde geliştirdiğimiz chatbot ortamlarımız oluyor. Yani en basitinden şöyle bir kısma geleyim mesela. Bunun içerisinde bir şeyler göstereyim. Açayım. Ya şöyle sayfayı biraz şey, içeriği biraz ilerleteyim. Mesela oha, bakın tamamen kendi arayüzümüz olduğunu görüyorsunuz. Kendi arayüzümüzde bir şeyler yapıyoruz. Ve hatta Graph Database'den bahsediyorum. İşte mesajları nasıl saklayabileceğimizden bahsediyorum. İlişkileri nasıl kurup nasıl ilerletebileceğimizden bahsediyorum. Ama inanın bunlar daha hiçbir şey. Yani kursun versiyon bir hali sizin beni takip edebilmeniz için erkenden yayınlanmış hali. Çünkü aşağıya indiğimizde şöyle bir şey göreceğiz. Kendi yapay zekamıza bilmesi gereken sonsuz bilgiyi yükleyelim diye bir bölüm açtım. Ve burada R A G e, konseptinden bahsettim, embedding'den bahsettim ve Chainlit'le bunu nasıl kullanabileceğimizi gösterdim. Hızlıca şuna da bir göz atmak istiyorum sizlerle beraber. Ne olduğunu anlayabilmeniz açısından. Şimdi şöyle bir U I'de bir şey gösterebileceğim bir noktayı ilerletmek istiyorum. Aa, tabii burası şu kısma kadar gelecek.
Dokümanda ne hakkında modeli şu an yüklüyor sistemde ve ben e, dikkat ederseniz Anthropic'i kullanıyorum.
İlerletelim.
Sadece halini kullanıyorum.
Şimdi bakın, e, burada <clears throat> tamamen bir doküman üstünden bir bilginin nasıl çıkartıldığını görüyorsunuz. Tüm bu noktalara kadar her şeyi öğrenmiş olacaksınız. Yani kendi yapay zeka asistanlarınızı oluşturmak, bunları kendi veri tabanlarınızda kullanmak, kendi uygulamalarınızda kullanmak, tamamen kendinize ait U I ortamları geliştirmek ki bu konuyla ilgili bu konsepte. Daha sonra da ki, e, en baştan da burayı izleyebilirsiniz, fark etmez. Açık kaynak yapay zeka modellerini kendi makinemizde nasıl çalıştırabiliriz ve bunu çalıştırmak için sistem gereksinimlerinde neler olması gerekiyor? Bunları burada görüyor olacaksınız. Yani bu kursun sadece şu haliyle bile çok fazla şeye erişebiliyor olacaksınız. Ama asıl planımız ne olmalı? Bir sonraki bölümle beraber henüz yayınlanmamış bazı bölümleri göreceksiniz. L L M uyumlu veri oluşturmak. Örneğin web sitelerinden, örneğin dokümanlardan. L L M için tam da ihtiyaç duyulan yapıda, formatta verileri nasıl dönüştürebiliriz? Mesela bir web sayfasını çekiyorsunuz. İçerisinde tonla H T M L var. Ama bu H T M L'lerin hepsinden kurtulup sadece ve sadece kullandığınız yapay zeka modelinin anlaması için en yalın ve sadece o metinsel kısmın bulunduğu, başlıkların birbirinden ayrıldığı, yine paragrafların birbirinden ayrıldığı, linklerin birbirinden ayrıldığı ama yine de sadece anlamlı metinsel verinin oluşturulması için yine hangi yapay zeka modellerini tercih etmeliyiz, nasıl kullanmalıyız, nasıl veri oluşturulur ve yapay zekamıza bunlar nasıl yüklenir, bunları görüyor olacağız. Bir sonraki adım, buranın da devamı olmasını planladığım bir adım, graf veri tabanıyla yapay zekamızı mükemmel hale getireceğiz. Bu nasıl mümkün oluyor biliyor musunuz? Graph Database içerisinde, ki bunu kursta görüyor olacaksınız, Graph Database nasıl bir şey? Graph Database ile beraber herhangi bir olay örgüsünün ya da herhangi bir projenin, yani domain diyelim onun, bir iş alanının bütün ilişkilerini inceleyebilir ve ilişkiler üzerinden yola çıkarak sorularınızı cevaplamakla kalmayıp ortaya bir ürün koyabilen, ortaya bir tez koyabilen yapay zekaya ulaşmış olacağız. Ve bunu da yaparken belki bunun içerisine dahil edebileceğim veya farklı bir bölümde bunun hemen öncesine koyabileceğim bir başka bölümümüz daha var.
Bu da Dify A I. Dify A I ile ilgili bir tane videom var arkadaşlar. Buna bakarak Dify A I'nin aşağı yukarı ne olduğunu anlarsınız. Buradaysa bunun üzerine çok geniş bir yaklaşım sergiliyor olacağız. Yani tamamen işlerimizi DeFi üzerinde yapmaya ve nasıl yapılabileceğine ve geliştirilebileceğine odaklanmaya başlıyor olacağız. Tamam. Kursun e, kupon kodu bu arada doğrudan yapay zeka, büyük harflerle yapay zekayı birleşik biçimde yaz, yazdığınızda yarı fiyatına zaten sahip olabilirsiniz. Bunun da bilgisini vermek için bu videoyu çekmeyi düşündüm. Şimdiden hoşça kalın, iyi çalışmalar.